Biz an be an bütün sınır kapılarını Sarp, İpsala, Hamzabeyli, Kapıkule, Gürbulak, Habur, diğer sınır kapılarımız hepsini biz anlık takip edebiliyoruz. İhracatın artışıyla birlikte Türkiye yönelik siparişlerin artması, bunun altından en önemli sınav veren ve kalkan karayolu taşımacılığı var. Kapılarımızın yapısı, dizaynı bu kadar artışa hazır değil ve neler yapılması gerektiğini de ortaya koyduk raporlarıyla. Orada tabii büyük bir eksiklik, eleman eksikliği var Bulgar tarafı.
Biraz önce bu Kapıkule'de sürekli olarak bekleyen arkadaşlardan biriyle konuştum da zaten oradan sürekli geçiş yapıyor. Şöyle durumu bana bir özetledi, diyor ki biz diyor bir 6 ay önce falan diyor burada diyor 40-45 saat bekliyorduk diyor. 6 aydır ne olduysa diyor şu anda diyor 70 saat bekliyoruz. Ondan sonra da diyor Dozvola kısmına giriyoruz. Orada da bir 9 saat bekliyoruz. Sonra teste gidiyoruz.
Doğru.
Orada da 6 saat bekliyoruz. 90 saate çıktı diyor. Ne oluyor diyor.
Doğru.
Yani ne değişti ki diyor.
Hı.
Ben dedim ki siz ne istiyorsanız sorun. Ben de Alper Bey'e <laughs> soracağım. Biz diyor öbür tarafta tabii onlar da farkında Bulgar tarafındaki yığılmanın.
Yani,
Ama biz oraya geçebildikten sonra 5 saatte aşıyoruz diyor.
hı.
Bizim tarafta kantarla ilgili bir sıkıntıdan bahsetti. 15 tane kantar var diyor ama diyor biz diyor onun diyor kaçını 3 kantar çalışıyor diyor. Yine mazot istasyonla ilgili sıkıntılardan ve birazcık da orada çalışan arkadaşlardan sıkıntısı var. Onlardan da bahsederiz. Nedir durum Alper Bey?
Durum şu, arkadaşlar haklı. Bizim WhatsApp gruplarımız var. Orada biz hep an be an takip ediyoruz bütün kapıları, durumları her gün, her gün hiç bütün kapılar.
Ne güzel.
Yani biz an be an bütün sınır kapıları Sarp, İpsala, Hamzabeyli, Kapıkule, Gürbulak, Habur, diğer sınır kapılarımız hepsini biz anlık takip edebiliyoruz. Tabii geçen hafta yeri gelmişken söyleyeyim, Habur sınır kapımız güzel bir rekor yakaladı. Onda teşekkür basın bülteni de yayınladık.
Öyle mi? Aa.
Orada giriş çıkış 4-1 yakaladık.
Evet, doğru.
Evet, önemli bir rakam. Habur'daki gümrük yetkili arkadaşlarımıza, herkese, personele içten teşekkür. Güzel bir performans yakaladılar orada. Tabii biz benzer performans Kapıkule'de bekliyoruz. Aşağıda kapılar birbirine yakın. Şimdiki bakalım bugün kaç aracımız? 1210, son 24'te 1210 aracımız çıkış yaptı.
210 araç.
1510 almışız. Hamzabeyli'de 665 ihracat çıkışımız var. İthalatte 569. Kapıkule gelen araç sayısı dün itibariyle 1237. Parklarda bekleyen araç sayımız da 2453 civarında. Hamzabeyli yönünde 852 aracımız bekliyor. İpsala yönünde 100 aracımız bekliyor. Bu arada biz İpsala sınır kapısında da karbondioksit ölçümü yapıyor bizim ekibimiz.
Evet.
Onu da bilgilerini vereyim. Ona gerçekten 3 arkadaşımız çalışıyor. 24 saat boyunca oradan geçen tırlarımıza karbondioksit ölçümü yapıyoruz. Kaçak göçmen. Tabii.
İpsala'da mı yapıyorsunuz?
İpsala'da yapıyoruz.
Ha.
Orada çok büyük ihtiyaç vardı. Onu da son 2 aydır başlattık. Sağ olsun oradaki hem Trakya Bölge Gümrük Müdürümüzün inisiyatifiyle hem İpsala Gümrük Müdürümüzün desteğiyle orada biz oradaki elemanları İpsala Gümrük Müdürümüze bağlı olarak, yani onun bilgisi dahilinde 3 tane arkadaşımız karbondioksit ölçümü yapıyor.
Hı hı.
Onda rakamlar söyleyeyim. Son 24 179 araca ölçüm yapılmış. Zaman zaman kaçak göçmen de çıkarıyoruz. Dolayısıyla çünkü Yunan tarafı bu şekilde geçtiklerinde çok daha ağır ceza yaptırımlar söz konusu olabiliyor.
Ha, evet.
Dolayısıyla öncesinde bunu önlemek adına böyle bir çalışma da yapıyoruz orada UND olarak.
Hı. Böyle bir çalışma yapıyorsunuz. Şimdi karbondioksit ölçümü deyince benim hemen aklıma şu geldi, unutmadan sorayım size. Siz şimdi ülkeler olarak mesela bazı işleri sizin tarafta yapıldığı zaman onun öbür tarafta da akredite olması, kabul edilmesi falan gibi durum olmuyor mu? Mesela
Çok güzel olur. İsteriz bunun öyle olmasını da ama sonuçta ayrı sınır, ayrı bir ülkeler, bir de Avrupa Birliği orası. Tabii Avrupa Birliği bunu evet demesi lazım. Yani ilgili ülke makamları, ilgili içişleri, güvenlik makamları bir araya gelecek ki böyle bir mutabakat olacak ki ancak öyle olur ama böyle bir şu an bir durum söz konusu değil.
ya tabii Avrupa Birliği'nde bütün şeyler farklı işliyor da mesela Türk polisi hangi ülkenin kapısında?
Sırbistan.
Sırbistan.
Doğru. Ama orada Sırbistan'dan işte Türk İçişleri Bakanlığı'yla Sırp İçişleri Bakanlığı arasında bir protokol var, bir anlaşma var, protokol var.
Sırbistan. Tamam.
O protokol istinaden yapılıyor.
Tamam Sırbistan Avrupa Birliği üyesi değil mi?
Değil, Sırbistan değil.
Ha, Sırbistan.
Kendi inisiyatifi.
Kendi inisiyatifinde.
Emin olun, emin olun, emin olun.
Hmm.
Sırbistan Avrupa Birliği üyesi olsaydı, şimdi benim bir varsayım, kesinlikle AB buna izin vermezdi.
İzin vermezdi. Ya o ne kadar saçma bir şey yani, mantık yani sistemin işleyişini arttırmak değil mi? Yani bize yarıyorsa size de yarıyor zaten. Orası tıkanması demek. Enteresan. Şimdi siz zaten bana da
Dolayısıyla şimdi hem rakamlar bu şekilde.
Hı.
Şimdi tabii şu var, ihracatımız çok hızlı arttı. Hele son 6 ayda daha da arttı. Dolayısıyla bir ihracat artışına bağlı olarak ya 220 milyar dolara koşuyoruz.
Ama
Doğru mu?
evet.
Geçen sene 180 milyar dolar ihracat 220 milyar oldu. 40 milyar artı da.
Hı hı.
Bunun önemli payı da karayoluna kaydı.
Hı.
Doğal. Konteyner krizi, deniz yolu krizi, şusu, busu vesaire karayoluna kaydı.
Hı.
Ve şu da bir gerçek, bu pandemiden kaynaklanan bütün bu sondan başa geldiğimiz zaman, pandemiye baktığımız zaman gerçekten en iyi sınav veren karayolu taşımacıları oldu.
Gerçekten mi?
Hem içeride hem dışarıda.
Her şeye rağmen.
Hem içeride hem dışarıda.
Süper.
Hatırlarsanız bu pandemi ilk çıktığı dönemlerde böyle bir panik havası vardı.
Hı.
Millet raflara saldırdı vesaire. Ama ertesi gün baktık rafların hepsi tıkır dolu. Doğru mu?
Aynen aynen. O çok önemli bir gösterge o.
Demek ki içerideki lojistik tedariğimiz sağlam. Bu kadar ihracat artışını elbette diğer modların payı var. Hava yolunun payı da var, deniz yolunun payı var ama konteyner krizi devreye girdi.
Hı hı. Evet.
İşte Süveyş kanalında o gemi ters yaptı vesaire, konteynerler aylarca gidemedi, gelemedi.
Hı hı.
İster istemez ne oldu? Karayoluna bir kayma oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla ihracatın artışıyla birlikte Türkiye yönelik siparişlerin artması, bunun altından en önemli sınav veren ve kalkan karayolu taşımacıları oldu.
Evet.
Kesin. Full stop derler ya, full stop, nokta. Budur.
Nokta.
Aynen.
Şimdi ancak büyük mücadele verilmesine rağmen kapılarımızın yapısı, dizaynı bu kadar artışa hazır değil.
Hı hı.
Ya kapasiteli değil.
Hı hı.
Ancak şurada bir gerçek daha var. 2018 yıllarına baktığımız zaman Kapıkule'nin ortalama günlük çıkışı 800 iken ortalama konuşuyor.
Hı hı.
Şu an bu rakamlar 1200-1300'e çıktı. Bu da son özellikle 6-7-8 ayının rakamları.
Evet, evet, evet.
Ortalama 1200, 1250, 1300.
800-900'lerden 1200'e çıktığını ifade etmiştiniz.
Yani %50 kapasite arttırıldı.
Evet, evet.
Nasıl arttırıldı? Bunu daha önce de defalarca konuştuk. Kapıkule'de bir takım düzenlemeler yapıldı. Geçen programda da.
Hı hı.
Bulgar tarafıyla yakın bir diyalog sağlandı. Bu hem kamu nezdinde bu diyalog sağlandı.
Hı
Özellikle Ticaret Bakanlığımız oradaki gümrük muhataplarıyla çok yakın diyalog sağladı.
hı.
Biz dernek olarak hem orada partner dernekle hem ayrıca biz de kamuyla ziyaret ederek bu yakınlığı sağladık. Ve neler yapılması gerektiğini de ortaya koyduk raporlarıyla. Bu raporlarımızı bakanlıklarımıza paylaştık. Onlar da kendi muhatap bakanlıklarıyla paylaştılar. Bak bunları yapıp öneri şeklinde bu yapılması lazım.
Hı
Yani insan kaynağına kadar hesapladık. Yani Kapıkule'de ya Kapitan Andreev'e kaç tane memur konması gerekir? Hamzabeyli'de kaç tane ilave memur konmasını gerekene kadar hesapladık ve Bulgar tarafına verdik. Bulgar tarafı bunların hiçbirini reddetmiyor. Doğru söylüyorsunuz, çalışalım, kabul, yapacağız, edeceğiz vesaire. Bir takım iyileştirmeler yaptı. Hamzabeyli'de bir iyileştirme yaptılar. İşte peronları yeniledi.
hı.
Tabii bu hemen kolay da olmuyor. İhaleye çıkılması gerekiyor. İhale sonuçlanacak, inşaat çalışması başlayacak. Bu da hep süreç. Şimdi Hamzabeyli ihalesini başlattılar, bitirdiler. Hamzabeyli'de yani Lesova karşısına 4 tane yeni peron yaptılar. Kantarları peronların içine koydular. Oraya düzenlediler. Şimdi Kapitan Andreev için sundurma yaptılar. Oradaki daha rahat çalışsın diye memurlar üstünü kapattılar. Hava şartları etkilenmesinler diye. Orada da şimdi bir ihale açıldı. 3. frigo yolu yapılacaktı. Daha sonra birileri itiraz etti ihaleye. İhale iptal edildi. Tekrar yeni ihaleye çıkıldı. Şimdi yeni ihale çıkıldı. İlave 2 peron yapacaklarını söylüyorlar. 12 ay içerisinde tamamlanmasını söylüyorlar. Dolayısıyla bir de bu arada Bulgaristan'la ister istemez bir siyasi krizle de karşı karşıyayız. Çünkü seçimler yapıldı, hükümet seçilmedi. Daha en son yeniden seçimler yapıldı. En son Kasım'da tekrar 14 Kasım'da seçim yapıldı. Şimdi yeni bir giren parti seçimleri kazandı ama orada büyük bir koalisyon olacak. Dolayısıyla şu an orada henüz daha tam hükümet teşekkül etmediği için onda bir sıkıntısı var ister istemez.
Hı.
Dolayısıyla bunun hepsi üst üste geldiği zaman bir diğer faktör zaman zaman gözden kaçırdığımız ve göz önünde bulundurmadığımız kaçak göçmen. Bu son Afganların gelmesi, gitmesi vesaire. İster istemez oradaki sınır polisi ve Avrupa Birliği polisinin de alarmı. Orada Avrupa Birliği polisleri de Frontex'te kontroller yapıyorlar. Kontrol yapıyorlar. Dolayısıyla o kaçak göçmen kontrol listesi süreci biraz uzatıyor, yavaşlatıyor. Şöyle bir gerçek var. Ama bütün bunlara rağmen Bulgaristan tarafı o 1200-1300 altına düşmedi günlük alım. Yani 1300 hiçbir zaman 900 olmadı, düşmedi. Ha 1150 oldu dönem dönem 1200 ama 1200-1300 bandına geçti. Dolayısıyla Bulgar tarafı da onları kendilerince biz de elimizden geleni yapıyoruz diyorlar. Ama arkadan gelen o su çok tazyikli. Ortalama Kapıkule gelen araç sayısı günlük 1600-1700 civarı. Dolayısıyla siz 1300 çıkarken her gün 1700 geldi, fark 400.
Zaten bir katlıyor.
Bunu eritmek kolay değil.
Siz zaten hedef olarak 1800 demiştiniz. 1800 araç demiştiniz. Zaten ona ulaşıldığı zaman bu hesapla sıkıntı ortadan kalkmış olacak.
Tabii kalkmış olacak. Yani hedefimiz o. Hamzabeyli sınır kapısında hedefimiz 1000. Şu an geçen hafta 759'a çıktık.
Evet, öyle demiştiniz.
Dolayısıyla bu bizim sunduğumuz raporlarda tespitlerimiz yerine getirilirse, yapılırsa iki kapıda rahatlıkla 2800-3000 rakamına ulaşabiliriz. Orada tabii büyük bir eksiklik, eleman eksikliği var Bulgar tarafı. Özellikle bu karbondioksit ölçümündeki polis sayısı ya da sınır polis sayısının yetersizliği. Biz çünkü en dar noktamız orası. Çünkü arkada Bulgarların 10 tane peronu var. Orada bir sıkıntı yok. İşte orada şişleme dedikleri işte karbondioksit ölçümü yapıyorlar. Orada eleman sayısını arttırırlarsa, bir de ilave peronlar yaparsa arkadaki araçlar beklemeden diğer peronlardan içeriye doğru gidebilir. Var açık ortada. Bunu yapılırsa bu rakam artacaktır ve rahatlayacaktır. Ama dediğim gibi 220 milyar dolar ihracata doğru koşuyoruz. Seneye bunun daha da artacağı.
Hedef o zaten artması yönünde.
Ha, gönül ister ki ortak kapı olsun. Türkiye, Bulgaristan anlaşsın, Avrupa Birliği anlaşsın, o kapı tek bir kapı olarak işlem görsün. Yani Bulgar ve Türk gümrük yetkili birlikte kontrollerini yapsın. Türk ve Bulgar sınır polisi birlikte çalışsınlar. İşte Türk tarafında yapılan bir işlem Bulgar tarafında bir daha yapılmasın, kabul görsün. Ha, istenen en ideal çözüm bu.
Ama bu bir hayal mi diyorsunuz?
Bunu siyasi karar gerektiriyor. Yani bunun bir siyasi kararı alındığı takdirde yapılmaması hiç şey değil yani.
Evet.
Siyasi karar lazım ama tabii biz bu boyutta görebiliyoruz. Bunun işin üst boyutta, makro düzeye çıktığında siyasi boyutu nasıl gözüküyor, Avrupa Birliği ilişkileri nasıl, yani bu hepsi birbirine bağlı olan şeyler olduğu için ya bizim yapalım ortak kapı en güzel bizim hedefimiz ama dedi, bunun için karşılıklı siyasi bir karar gerekiyor, mutabakat gerekiyor. Bu sağlanırsa, ortak kapı olursa çok daha hızlanır. Yani bizim savunduğumuz şey şu, hep Bulgarların söz, Avrupa Birliği'nin söz. Bakın burası sadece Türkiye-Bulgaristan sınır kapısı değil. Burası Avrupa Birliği Avrasya arasında bir sınır kapı. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nde Avrasya yönelik taşımaları ihracatı, hedefi buradan geçiyor. Biz bu bakış açısından bakıyoruz. Yani dile getirdiğim husus bu siyasi bir karar gerektirir. Tabii bunu da siyasetçilerimiz, devlet büyüklerimizin bileceği karar verici bir husus olduğu için biz de ne yapıyoruz? Mevcut durumu en azından nasıl daha iyileştirebiliriz? Daha nasıl ileri taşıyabiliriz? Biz bunu düşünüyoruz.
Evet, ben şimdi o konuya gelecektim. Neticede orada bekleyen araçlar, arkadaşlar şöyle bir şey söylediler. Ya bunların %60-70'i yabancı plakalı araçlar. Efendime söyleyeyim bekleyenlerin. Ben de dedim ki acaba bunlar bizim işte yabancı plakalara daha avantajlı olduğu için bazı durumlar Türk girişimcinin yurt dışında kurduğu firmaların, yine Türk firmaların, lojistik firmaların araçları mı? Yok, hayır, %2'si falan o kadar. Aslında bunların çoğu yabancı araçlar, yabancı plakalı araçlar. Şimdi sizin söylediğinize gelmiş oluyoruz. Yani bu sadece bizim işimizi baltalamak değil, değil mi? Kendi ayaklarını da sıkmak oluyor bir yerde.
Tabii biz de bu argümanı zaten hep kullanıyoruz. Biz diyoruz ki bakın buradan sadece Türk aracı geçmiyor ki. Dediğiniz gibi bunun bir yarısı da yabancı plakalı işte. Polonya plakalı, Bulgar plakalı, Roman plakalı, Moldov, Sırp, Çek, her ülkeden var.
Evet.
Dolayısıyla sizin nakliyeciniz de burada 90 saat kaybediyor. Dolayısıyla o da zarar görüyor. Alıcısı malını bekliyor.
Aynen.
Bazı yükler terminli zamanda yetişmeyecek. Dolayısıyla bu sizi de etkileyen bir durum. O yüzden sadece bizim sorunumuz değil, aynı zamanda bu senin de sorunun diyoruz. Yani ey Avrupa Birliği, bu aynı zamanda senin de sorunun.
Evet, evet.
Bulgaristan, bu senin de sorunun. En çok Bulgar araçları bekliyor çünkü yakın ticaret yaptıkları için.
Evet. Ya.
Bu diyoruz ki Çekya bu senin sorunun. Polonya bu da senin sorunun. Onlar araçları da bekliyor, Türk araçları. Yok.
Şimdi şöyle bir şey var Alper Bey, şimdi bürokrasinin bir böyle bir kendine göre bir işleyişi vardır ya bürokrasi. Yani orada neticede bürokrasi dediğimiz şey de insana bağlı bir şey. Yani insanlar o gemiyi yürütüyorlar. Bürokraside de farklı bir şey var, yani psikoloji var. Özel sektör öyle değil. Özel sektör kendi hesabını yaptığı için çok daha dinamik olmak zorunda. Siz şimdi UND olarak özel sektörün bir sivil toplum kuruluşu olarak kendi yaşadığınız sıkıntıyı çok iyi sahipleniyorsunuz ve biliyorsunuz. Dolayısıyla bunun mücadelesini de daha hissederek veriyorsunuz. Mesela karşınızda iki ülkelerin, yani bu bir ortak pasta ya, buna bütün ülkeler bu pastanın içinden pay alıyor. Sizin gibi, yani Bulgaristan'ın bir mesela örgütlenmesi yok mu? STK'sı yok mu sizin gibi ya da bir başka ülke? Yani bunlar siz böyle sivil toplum kuruluşları olarak bir araya gelip bazı şeyleri ortak karar olarak oluşturup hükümetlere, devletlere falan bunları bir şekilde aktarsanız olmuyor mu?
Şimdi Zaten bu yapılıyor. Bunu hem kendi muhatap Bulgar Derneğimizde paylaşıyoruz. Onlar da bize her konuda destek oluyorlar. Bizim taleplerimizi hem biz iletiyoruz, onlar da iletiyorlar. Yani kaç kere Bulgar Derneği bizim için Sofya'ya gitmişti. Ulaştırma Bakanı'yla görüşmüştür, sınır polisiyle görüşmüştür. Aynı paralelde konuşuyoruz. Yani onlar da görüyorlar.
Evet.
Tabii oradaki devlet bürokrasi ve işlemler nasıl işliyor veya buradaki adımlar, süreçler biz o kadar detaylı bilmeyiz. Her kuruma, ulusal ve uluslararası kurumlara biz bunları hep anlatıyoruz. Bizim işimiz de anlatmak, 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 ama bilgiyle ikna etmek. Biz öyle gidip de efendim şöyle değil, bilgi koyuyoruz önüne. Bak rakamlar koyuyoruz önüne.
Verilerle, verilerle.
Bilgiyle ikna etmeye çalışıyoruz. En büyük özelliğimiz bu. Bilgiyle ikna etmek. Yoksa böyle bağırarak, çağırarak işte böyle niye kapıyı açmıyorsun diye değil. Bilgiyle ikna etmek. Bizim işimiz. O yüzden UND'nin itibarı yurt dışında, diğer derneklerin itibarı yüksek. Avrupa Birliği nezdinde de olsun, diğer kurumlar. Dolayısıyla örneğin tabii burada dış temsilciliklerimizin, ticaret müşavirliklerimizin, büyükelçiliklerimizin de katkıları çok önemli. Biz bir kurumdan randevu istediğimiz zaman büyükelçiliğimize devreye, ticaret müşavirliğimize devreye giriyor ve o randevuları alıyoruz. UND'yi biliyorlar, muhatap alıyorlar. UND gelecek, şu konular görüşecek dediğimiz zaman bugüne kadar hiçbir zaman randevusu reddedilmiş ve kabul edilmiş hiçbir kurum daha görmedim. Ha şunu da söyleyeyim, bu gerçi şey biraz da şey olsun da Barcelona Futbol Kulübü için bir sloganı vardır. Der ki Barcelona Mekki on Club. Yani Barcelona kulüpten daha fazlası. Sloganı bu.
Evet. UND de öyle diyorsun.
Hakikaten UND Mekki on Club. Yani UND dernekten daha fazla.
Evet.
Dolayısıyla bu da tabii güçlü geleneksel bir yapımız var. 74'ten kurulmuş bir yapıyız. Güçlü bir kurum kültürümüz var. Bu kurum kültürü biz 74 burada yaşıyoruz. Hafızamız çok iyi. Eskiden ne konuştuk, ne yaptık biliriz. Kurum hafızamız çok iyi. Dolayısıyla böyle olduğu için nereye gittiğimiz zaman ilk bilgiyle ikna etmekte hiçbir zorluk yaşamıyoruz. Tabii bizim dışımızda çok daha başka faktörler var. Özellikle kontrol edemediğimiz faktörler. Onlar da işin içine devreye girdiği zaman ister istemez bazı konularda ilerle kaydedemiyoruz veya edebiliyoruz veya yeniden düşünüyoruz, yeniden planlıyoruz. Bu da bir de uluslararası işin içine girince de hep böyle hemen böyle şıp diye olmuyor. Ama bütün bu sorunları hep bir en üst mertebedeki insanlara aktarıyoruz. Ve %100 diyorum, kabul görüyor.
Evet.
Evet haklısınız, doğru ama başka kontrol edemediğimiz faktörler de var. Yani o da işin şey oluyor artık.
Evet, evet. Yani masaya otururken biraz elimiz zayıf oturuyoruz galiba. <laughs> Çok fazla taleplerimizi ortaya koysak da sonuç almada bilemiyorum neler etkili oluyor. Tabii ki yani uluslararası bazı dengeler var. Mesela en basitinden Bulgar tarafında Bütün araçlardan, yabancı araçlar ve Bulgar araçlardan 15 euro park parası alınırken bir tek Türk araçlarından niye 25 euro alınıyor mesela? Ya bunun bir cevabının verilmesi lazım. Neden? Yani bir tek Türk aracından neden böyle bir para alınıyor?
Yani şimdi o park meselesi geldiğimiz zaman şöyle, o sadece Türklerin 25 euro alındığını düşünmüyorum. Şöyle, normal şartlarda hepsinden 25 euro alıyor. Ancak oradaki parkla ilgili bir sözleşme yaparsa şirket, benim araçtan buraya girecek sözleşme yaparsa o zaman fiyatta indirim oluyor.
İndirimli alıyor.
Ancak bizim savunduğumuz nokta şu. Bir, biz GT Tır Parkı'nda ne alıyorsak siz de almalısınız.
Aynen.
Bu ayrımcı ücret, aynen.
Siz 25 lira, 25 lira alıyorsunuz.
Evet, aynı siz de almanız gerekiyor ama ve bu park ücreti kaldırın veya daha makul seviyeye çekin. Bununla konuştuk defalarca. Ancak şöyle bir şey de var. Yani şimdi bakış açısına bakış açısına göre değişiyor. O park yerine gitseniz görseniz, ben herhalde 5-6 ay önce oraya gittim, o park yerini gördüm.
Konfor açısından.
Pırıl pırıl, pırıl pırıl bir park yeri.
Oraya da geleceğim şimdi.
Görevliler var. Evet, görevler var. Yer gösteriyor, yardımcılar, tuvaletlerine girdim, banyolarına girdim, tertemiz. Ne bileyim, tuvaletten çıkıyorsunuz hemen temiz, benim gördüğüm en azından. Belki değişmişti zannetmiyorum. Tuvaletten, banyodan çıkıyoruz hemen temizlik görevlisi görüyor, hemen temizliyor etrafı. Yani banyoları, duşları tertemiz. Şimdi böyle bir hizmet varken de şoförlerimizle konuştuğum zaman siz bu parktan memnun musunuz? Şoförlerimiz çok memnun bu park yerinden diyor. Konforlu diyor, temiz diyor. Şimdi bir kısmı memnun, bir kısmı değil. Dolayısıyla fiyatlar daha makul seviye indirilmesi konusunda da söylüyoruz sürekli. Ama sonuçta orası bir özel işletme yani.
Yapacak bir şey yok.
Ne kadar müdahale edebilirsiniz?
Orada tabii sadece Türklere, evet, Türklere yönelik bir şey değilse o fazla söylenecek bir şey yok. Bizim hemen o parkımıza geldiğimiz zaman bizim o GTİ parkı ve yanındaki diğer park alanı için şöyle bir şey var.
Yani,
Diyorlar ki ikisi de çok kötü. İkisinin de yerleri çamur, zeminleri çok çamur. Bildiğim kadarıyla ikisinin de özel işletme tarafından idare ediliyor. Yani buralarda bir denetim, iyileştirme vesaire yapılamıyor mu? Nedir durum?
yani bilmiyorum yani şimdi o kurumlardan ben cevap vermeyeyim.
Evet.
Onlar da elinden geleni yapıyorlardı. Bilmiyorum şimdi orası iki değil, farklı işletmeler. Herhalde şikayetleri sürücüler, yani şikayetleri sürücüler iletiyorlardır onlar.
Orada bir şey söyleyemem diyorsunuz doğal olarak. Evet.
Onlar da onları dinlemek lazım Nuray Hanım.
O top mu?
Belki yapıyorlardı, bilmiyorum. Ya. O yüzden onlar adına bir cevap vermeyeyim.
Anladım. Anladım. Orası TOBB'a mı bağlı? Kim?
Türkiye'de iştiraklerinden bir tanesi olması lazım.
Hı hı.
GT Gümrük Ticaret İşletmeleri, Turizm İşletmeleri olması, GT'ye bağlı.
Hı.
Oradaki arkadaşlar tanışıyoruz oradaki. Onlarla zaman zaman görüşüyoruz.
Onlar da gerekli çalışmalar yapıyorlardı, şikayetleri alıyordu, düzeltmeleri yapıyorlardı. Şimdi onlar adına ben bir şey söylemiyorum.
Tabii tabii.
Onlar da mutlaka söyleyecekler.
Sadece şoför arkadaşlarımızın beklentisi hani sizin sivil toplum kuruluşu olarak, sektörün sivil toplum kuruluşu olarak şoförlerin de durumlarına zaten yapıyorsunuz. Onlara yönelik birçok çalışmalarınız var. Yani bunlara ilişkin de bir takım şeyler, girişimlerde bulunup çözümler üretilsin istiyorlar. Yani biz burada çok kötü şartlardayız. İşte tabii bunun yöntemi nedir, ne değildir, ilgili kuruluşla bir ihaleye verenle mi, oradaki işletmeciyle mi? Hani sizden bir şey olarak istiyorlar bunu.
Ben zaten yakın zamanda bir Kapıkule tekrar gideceğim. Orada ben YT'deki arkadaşlar bu konuda taleplerini iletirim sürücü arkadaşlarımıza. Yani böyle bize şikayetler geliyor. Bu konuda ne yapıyorsunuz, nedir, ne yapılabilir? Söylerim yani. Sıkıntı olmaz.
Evet. Şimdi o zaman toparlarsak Alper Bey, şimdi biz buradaki iyileşmeleri siz zaten yapılanları daha önce anlatmıştınız. Arkadaşlar da takip ediyorsa onlar da biliyorlar zaten. Dergide de yayınladık bu sayımızda da. Bu hedefinize işte 1800'lerde dediğiniz zaman o sirkülasyonda sağlanmış olacak Hamza Bey ile birlikte. Orada da işte binlere ulaşan bir hedef vardı.
Doğru.
Şimdi biz tamamıyla Bulgar tarafına mı kaldık yani? Sonuç olarak onu mu söylüyoruz? Bizim Bulgarlar bu işi halletsin diye mi bekleyeceğiz?
Yani daralan, tabii daralan nokta orası. Yapılması gereken iyileştirmeler açık ve net belli. Bu iyileştirme hayata geçtiği an rahatlamaya göreceğiz. Bulgar tarafı bunu biliyor. Dediğim gibi reddetmiyorlar. Sunulan raporlar, yapılan görüşmelerde de gayet açık, konuya da sahiplenmiş vaziyetteler. Ticaret Bakanımız çok yoğun mesaisi var bu konuda. Geçen hafta zaten Ticaret Bakanımız Tuna Bey Bulgar muhatabıyla gitti, ziyaret etti, görüştü. Hep olumlu mesajlar alıyoruz. Bu biraz da zamana bağlı bir şey. Sonuçta orası ayrı egemen bir devlet diyebileceğiniz en fazla iki iyi komşu olarak siz önerilerinizi getirebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Onlar da dediğimiz önerilerimizi hep not ediyorlar, kabul ediyorlar, doğru söylüyorsunuz diyor ama dediğim gibi orası ayrı egemen bir devlet. Yani oradaki işleyişe de nasıl olacağını çok da karışamıyorsunuz. Ama Bulgar tarafı açık. Tekrar vurguluyorum. Bakın ortalama 800 olan çıkışlar 1200-1300 bandında gidiyor. Bu kadar ihracata rağmen, bu kadar yoğunluğa rağmen Bulgarlar o rakam altına düşmediler. Yani biz 1300 olan bir gün 900'e düştüğünü görmedik. Onlar da kendince ekipleriyle, memurlarıyla bu rakamı düşürmeme konusunda gayretleri oluyor. Açık ve net görüyor. Onlar da buradan da teşekkür etmek istiyoruz. Yani bu kesin ve net. Sadece yapılması gerekenleri onu hayata geçirirsek O zaman daha bir rakam 500 daha artar.
İnşallah diyelim o zaman. Takip edeceğiz, göreceğiz, bekleyeceğiz. En azından biz üzerimize düşeni yapalım. Karşı tarafı da ondan sonra.
Aynen biz onu yapıyoruz. Yani hem devlet olarak bunu yapıyoruz hem sivil toplum örgütü olarak.
Çok güzel. Alper Bey çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere tekrar.
Size de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sağ olun siz de.